Herkes Çanakkale zaferimizi, Çanakkale Savaşı'nı İngilizlerin İstanbul'a çıkmak için yaptığı bir savaş olarak öğretilir değil mi tarih kitaplarımızda? Eğer öyle olsaydı 1,5 yıl sonra İngilizler İstanbul'a çıkamazlardı. Oysa sebebin arkasında sanayileşme sürecini tamamlamış Batı sanayi devrimi endüstrileşmiştir. Bu endüstrileşen fabrikaların borularının içerisinde bir sıvıya ihtiyaç vardı. Ve Orta Doğu'ya hakim olan, Orta Doğu'nun abisi olan Mısır'a İngilizler, diğer kuvvetler çöreklendiler. Ve bu tarafta sarayı korumakla görevli olan dünyanın en modern ordularından birisi aşağıya indirilmemeye çalışıldı. Ve paylaşım bitirince biliyorsunuz Çanakkale Savaşı'nda bir sabah çekip gittiler. Çanakkale Savaşı'nın sonucu yoktur. Bir sabah bizim askerimiz kalkmıştır ve karşı siperlerde maketler vardır. Ve yaklaştıklarında bir sabah çekip gittikleri ortaya çıkmıştır. Çünkü paylaşım bitmiştir. Bugün de aynı şey yapılıyor. Yani o zaman 31 Mart vakasıyla nasıl Topçu Kışlası'ndan insanlar orada hareket edip Sultan Abdülhamit vicdani davranıp da insafından dolayı tahtı bırakmak zorunda kaldıysa bugün Sayın Başbakan dedesinin yaptığı hatayı yapmıyor. Yapması gerekeni yapıyor. Türkiye'nin hakim olduğu, Türk insanının hakim olduğu iradeyi ve gücü ortaya koymaya çalışıyor ve yalnız maalesef. Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda Türk tarihinin en büyük sınavını veriyor. Yani şu anda içinde bulunmuş olduğumuz günler sanmasın kimse ki bir Malazgirt'ten, bir milli mücadeleden farklı. Aynısı 31 Mart vakasında Topçu Kışlası'ndan çıkanlar nasıl Sultan Abdülhamit'i tahtından etmişse ve akabinde nasıl Mısır'a emperyalist güçler gelip de Orta Doğu'yu paylaşmışlarsa ve biz Çanakkale'den aşağıya inememişsek ve akabinde yangın yerinden kurtardığımız bir Anadolu parçasıyla, coğrafyasıyla yetinmek zorunda kalmışsak bugün aynısı yapılıyor. Bugün Kürt kardeşlerimiz de bir helalleşme sürecine girdi ve buradan da Kürt siyasetçileri tebrik etmek yeridir. Özellikle bu hassas dönemlerdeki basiretleri yüzünden Kürtlerle Türkler güzel bir noktaya gelindi ve Orta Doğu'da Türkiye'nin yanında tıpkı Malazgirt'te olduğu gibi, tıpkı milli mücadelede olduğu gibi o Kürt beylerinin herkesin bulgur pilavı pişirip çamaşırlarını beraber birinci mecliste yıkadıkları dönem gibi bir dönemin ışığı göründüğü an düğmeye basıldı. Aynı yer, mekanlar aynı. Sultan Abdülhamit'i tahtından düşürmek için Topçu Kışlası, akabinde Mısır.
Bir de bir benzetme daha.
Aynı şey Gezi Parkı, akabinde Mısır. Ama bu sefer Allah'ın izniyle yayından önce de gördük. Buradan çok duygu, yani bugün ben şeydeydim, Fatih Camii'nin önündeydim.
İki oğlunu şehit vermiş bir baba konuştu orada. Zor tabii. Ama bu zehri içersek, ölmeden ayakta kalabilirsek bu zehri içip ölmeden ayakta kalmak zorunda. Biz ölemeyiz. Ölmeyecekler. Mısır'dakiler ölmeyecekler. Ölme hakları yok. Mısır'dakilerin ölme hakları yok. Ölmemeyi becerecekler. Nasıl becerecek? Becerecekler. Ve Allah'ın izniyle 48 saat sabrettikleri takdirde Cenab-ı Allah onlara yardım edecektir. Ben bugün Fatih Camii'nin bahçesini gördüm. Ben Anadolu ile konuşuyorum. Anadolu'nun muhtelif yerlerini konuşuyorum. Bu ülkenin ülkücüleri, milli görüşçüleri, milli mücadelecileri, aklı selimleri, vicdan sahipleri, Alevileri, Sunnileri, Çerkezleri, Kürtleri bu tezgahın farkına vardı. Ben bu akşam emin olun Bebek'teki Mısır konsolosluğunun önünde nasıl bir kalabalığın birikeceğini şimdiden görüyor gibiyim. İnşallah hiçbir tarafı yıkmadan, kırmadan, dökmeden demokratik tepki nasıl konulur aleme göstererek biz bu oyunu bozacağız. Ama Mısır'dakiler ölmeyecek. Nasıl ölmeyecek bilmiyorum <laughs> ama ölmeyecekler. Yani onlar ölürse biz ölürüz.